Bu yeni BMW iX3 ve ben otomobil gazetecisi olduğumdan beri BMW'nin en önemli yeni modeli.
This is the new BMW iX3, and it's the most important new BMW since I journalist.
Yani uzun zamandır.
Long time. It's the very first of their new Neue Klasse vehicles, which will be introduced.
Piyasaya sürülecek olan yeni Neue sınıfı araçların ilki ki bir sonraki model 3 serisinin sedan versiyonunun yerini alacak.
The next one will be the replacement for the 3 Series Saloon. You can't have a look inside it yet, you're going to have to wait till later.
Bu Neue Klasse fikri BMW'nin otomobil üretiminde önemli bir temel değişiklik yapacağı anlamına geliyor.
This Neue Klasse idea represents a fundamental change in the way BMW is going to build cars. Crucially, the iX3 doesn't share its platform with an internal combustion engine car like the old iX3 did.
iX3 eski iX3 gibi içten yanmalı motorlu otomobillerle aynı platformu paylaşmıyor. Bundan böyle tüm elektrikli BMW'ler sadece EV Neue Klasse platformuna sahip olacak.
From now on, every electric BMW will get an EV-only Neue Klasse platform. This unlocks some game-changing tech, more range, and should make it more fun to drive.
Bu bazı oyun değiştiren teknolojilerin önünü açıyor, daha fazla menzil sağlıyor ve sürüşü daha da eğlenceli hale getiriyor. Ayrıca Neue sınıfı araçların büyük bir kısmı bu plastik şişeler gibi geri dönüştürülmüş malzemelerden üretiliyor.
Also, large parts of Neue Klasse vehicles built from recycled materials such as these plastic bottles.
Bu can sıkıcı mı? Ve en önemlisi iX3 BMW'nin Neue Klasse tasarımı dilini sergiliyor ve bu da internet dünyasındaki klavye savaşçılarını harekete geçirdi.
And most importantly of all, the iX3 showcases BMW's Neue Klasse design language, which has got keyboard warriors on the internet going all. Are they right? Or does the iX3 represent a bright new future for BMW?
Onlar haklı mı yoksa iX3 BMW için parlak bir gelecek mi temsil ediyor? Hadi öğrenelim.
Find out. The first thing I thought when I saw this car was, do you know what?
Bu arabayı gördüğümde ilk düşündüğüm şey ön taraftan bakıldığında konseptine gerçekten çok benzediği oldu.
From the front, this really looks like the concept. It does, doesn't it? We have this really cool lights design here.
Burada çok havalı bir ışık tasarımı var ve farklı karşılama animasyonları seçebiliyorsunuz.
You can have different welcome animations. I'll show you some of those now.
Şimdi size bunlardan birkaçını göstereceğim.
And then you've got this smaller kidney grille, which is reminiscent of the Neue Klasse from like the 60s and 70s and stuff.
Ayrıca 60'lar ve 70'lerdeki Neue Classic'i anımsatan daha küçük bir böbrek ızgarası da var.
The original Neue Klasse cars were a range of sporty BMW saloons produced in the 1960s.
Orijinal Neue Classic arabalar 1960'lar için üretilmiş bir dizi sportif BMW sedan modeliydi.
Their tall vertical grills were considered a bit weird back then, but despite this, they helped save the company from financial disaster.
Uzun dikey ızgaraları o zamanlar biraz garip bulunsa da buna rağmen şirketi finansal felaketten kurtarmaya yardımcı oldular.
Now, BMW has reinvented itself again for the electric age, and it's chose to honour the original Neue Klasse cars by using similar vertical grills on this iX3.
Şimdi BMW elektrikli çağ için kendini yeniden keşfediyor ve bu iX3'te benzer dikey ızgaralar kullanarak orijinal Neue Classic arabalarını onurlandırmayı seçti.
Despite their eye-catching illuminated frame, these grills aren't just for show.
Göz alıcı aydınlatmalı çerçevelerine rağmen bu ızgaralar sadece gösteriş için değil, ayrıca araçlar için sürücü destek teknolojisi sensörleri de içeriyorlar.
They also contain vertical sensors for cars' driver assistance tech.
Yan tarafa doğru ilerlediğimizde tekerlekler üzerinde hava akışını düzeltmek ve aerodinamiği iyileştirmek için hava deliklerini görüyoruz.
Moving down the side here, we've got air breathers to smooth airflow and wheels, improve the aerodynamics. Really important, of course, on an electric car.
Elektrikli bir otomobilde bu gerçekten çok önemli. Burada ise soğutmaya ihtiyaç duymadığınızda kapatabileceğiniz ancak aerodinamiği iyileştirmek istediğinizde açabileceğiniz batarya soğutması için kullanılan alçak ızgara bulunuyor.
Then down here, you can see low grills that cooling shut if you don't need any cooling, if you need improve aerodynamics. Now, if you look at the bonnet, you'll notice it's recessed here.
Şimdi kaputa bakarsanız burada girintili olduğunu fark edeceksiniz. Bu hava akışını daha da düzgün hale getirmeye yardımcı oluyor ve aynı zamanda oldukça havalı görünüyor.
This helps smooth the airflow yet again, and it looks really cool as well, doesn't it?
Ancak dikkat edilmesi gereken en önemli şey şu.
Biggest thing to note though is this: BMW have redesigned their logo.
BMW logolarını yeniden tasarladı.
They've been much better at it than Audi have.
Audi'den çok daha iyi bir iş çıkardılar.
In the past, you would have like a chrome round the propeller, and it would be divided up with chrome as well, and the chrome was very shiny chrome.
Eskiden pervanenin etrafında krom bir çerçeve olurdu ve kromla bölünmüş olurdu ve krom çok parlak bir kromdu. Burada pervanedeki kromu kaldırmışlar.
Here, they got rid of the chrome and propeller, and it's just divided by little segments.
Sadece küçük segmentlerle bölünmüş. Bir şekilde bana Lego'yu hatırlatıyor.
Kind of reminds me of Lego in a way.
Yani neden bilmiyorum ama hoşuma gitti.
I don't know why, but I like it. Also, the chrome is sort of like smoke chrome.
Ayrıca krom bir nevi duman kromu gibi.
Good job, guys. Right, moving down the side, alloy wheel sizes go up to, what are these?
Aferin çocuklar. Tamam, yan tarafa doğru ilerleyince daha küçük tekerlek boyutları, yani ne kadar bunlar?
22s.
Kimi? 22.
22s. And these are like the aero wheels.
Bunlar Aero tekerlekleri gibi. Yani jant teli aralarında plastik kaplama var.
You see they have like these plastic coverings here in between the spokes to help, once again, reduce drag airflow.
Bu da yine sürtünmeyi azaltıp hava akışını iyileştirmeye yardımcı oluyor. Yan tarafa doğru ilerleyelim.
Moving down the side, this is where I'm a little bit disappointed compared to the concept car.
Konsept arabaya kıyasla biraz hayal kırıklığına uğradığım nokta burası. Çünkü konsept arabanın yanları biraz daha köşeli görünüyordu.
That did have slightly more angular sides. This is a bit more rounded.
Bu biraz daha yuvarlak.
It's a bit of a shame because while I really like it from the front, it looks super modern.
Bu biraz yazık çünkü ön tarafında gerçekten beğendiğim şey yandan bakıldığında çok modern görünüyor olması.
From the side, it's less wow.
Ama o kadar da etkileyici olmayan şey dışarı çıkan kapı kolları.
Now, one thing they do have though is pop-out door handles, but unlike other pop-out door handles for other manufacturers, I do like the way they work.
Ancak diğer üreticilerin bazı dışarı çıkan kapı kollarından farklı olarak bunların çalışma şeklini beğeniyorum.
So press that, pops out, and you don't have to pull on that, it just senses that you're like putting pressure on it, it just opens the door.
Yani dışarı çıkan kısma basmanız gerekiyor. Aslında çekmeniz gerekmiyor. Sadece üzerine baskı uyguladığınızda algılıyor. Sonra kapıyı açıyorsunuz. Bunu beğendim.
I like that. I always like the fact that we haven't got some little cameras for door mirrors.
Kapı aynaları için küçük kameralar kullanılmamış olmasını her zaman beğenmişimdir.
These are proper door mirrors, like a bit of old school.
Bunlar biraz eski usul gibi.
Okay, down at the bottom here, this side blends in, and you've got this crease here.
Tamam, aşağıya bakalım. Bu taraf biraz uyum sağlıyor ve burada bir kıvrım var. Aslında tasarımcılardan biriyle konuşuyordum ve araca bir kıvrım eklediğimizde bunun çok belirgin bir kıvrım olduğunu söylüyorlardı.
In fact, I was speaking to one of the designers and they were saying that when we put a crease on the car, it's a very definite crease.
Bunu arka tekerlek kemerlerinde de görebilirsiniz.
You can really see that over the rear wheel arches as well.
Oldukça güçlü bir duruş bu.
There's quite a strong stance.
Bu arada arkaya gittiğinizde oldukça geniş bir kalçaya sahip olduğunu fark edeceksiniz.
Speaking of which, when you go to the rear, you will notice that it's got quite wide hips.
Porsche 911 gibi.
Sort of Porsche 911-y.
BMW çalışanları bir tüfek markasından bahsettiğim için biraz kızgın görünüyorlar.
The people from BMW be cross that I've mentioned a rifles brand. But what that does is, one, makes it look cool, but also it's apparently good for the aerodynamics.
Ama bunun yaptığı şey birincisi görünüşü havalı hale getirmek. Aynı zamanda ikincisi de aerodinamik açıdan da iyi olduğu anlaşılıyor.
And something that's really interesting is this.
Ve gerçekten ilginç olan şey şu.
You see the way <laughs> these panels here are squared off?
Bu panellerin kare şeklinde olduğunu görüyorsunuz. Bu da aslında aeronun hareketine yardımcı oluyor ve havanın aracın arkasından geçmesini sağlıyor.
That actually helps the aero as well, just allows the air to just race over the back of the vehicle. Now, like at the front, you have like this recessed area there.
Şimdi ön tarafta olduğu gibi burada da girintili bir alan var.
This combines with this to help the airflow over the back of the car.
Bu arka tarafta hava akışını kolaylaştırmak için bununla birleşiyor. Ve arka difüzörünüz var.
And you have a rear diffuser that these bits it's supposed to Venturi tunnels, they do nothing.
Bu parçalar hiçbir şey yapmıyor. Venturi tünellerini taklit etmeleri gerekiyor. Yani hiçbir şey yapmıyorlar. Ama arabanın altı yani tamamen düz ve burada her yer düz ve bu da hava akışını iyileştiriyor ve arkadaki sürtünmeyi azaltıyor.
But underneath the car, it's completely flat, and it's flat all the way around here, which once again improves the airflow, reduces drag.
Bu devasa arka lambalar var.
You've got these huge tail lights.
Bir kez daha arabada seçtiğiniz şeye bağlı olarak farklı bir imza verecekler.
Once again, they'll give a different signature depending on what you selected in your car.
İşte bunlar böyle görünüyor.
So here's a look at those. Overall, the drag coefficient of this car is 0.24 CD, which apparently is the same as an i4 sedan.
Genel olarak bu arabanın sürtünme katsayısı 0.24 CD. Bu da görünüşe göre bir i4 sedanla aynı. SUV'ler daha uzun olduğu için daha fazla sürtünme olur.
Obviously, being an SUV, taller, you're going to have more drag, so it's really impressive that they got it down to the same as that car.
Bu yüzden bu arabayla aynı seviyeye indirilmiş olması gerçekten etkileyici. İşte diğer bazı SUV'lerle karşılaştırılması.
This is how it compares to some other SUVs.
Daha az sürtünme daha fazla menzil anlamına gelir ve BMW iX3'ün tam şarjlı 800 km kadar gidebileceğini söylüyor.
Less drag means more range. BMW says the iX3 can manage up to 500 miles on a full charge.
Bu eski iX3'ün gidebileceği mesafeden yaklaşık 320 km daha fazla.
That's around 200 miles further than the old iX3 can do.
Ama yeni Aero kadar bu arabanın çok akıllı bir bataryası da var.
But as well as new aero, this car has a very clever battery. For starters, it's huge, 180 kilowatt hours, which is about the same size as you get in an i7.
Öncelikle 180 kWh'lik devasa bir bataryaya sahip. Bu da i7'deki batarya ile yaklaşık aynı boyutta ama aynı zamanda daha hafif ve çok daha hızlı şarj olmasını sağlayan yeni hücrelere sahip.
But it also has new cells that make it lighter and help it charge much more quickly. I'll explain more later, but first, let's check out the iX3's cabin.
Daha sonra daha ayrıntılı olarak açıklayacağım ama önce iX3'ün kabinini inceleyelim.
Visually, interior pretty special.
Görsel olarak bu iç mekan oldukça güzel. Dış görünüşünden daha fazla wow var.
More exterior, very futuristic.
Bu yüzden bu çok fütüristik. Onu gerçekten fütüristik yapan şey orada bulunan bu akıllı başüstü ekranı.
The thing that makes it really futuristic is this clever heads-up display you've got there.
Temel olarak orada siyah paneli bir ön cam var.
Basically what's happening is you've got the windscreen with the black panel there.
Oldukça yüksek bir kaput var.
You've got quite a raised bonnet, so this sits below the bonnet, and you've got little projectors just projecting this stuff on the screen.
Burada da kaputun altında yerleştirilmiş ve bunları yansıtan küçük projektörler var.
Now you can actually change some of the information on there.
Şu anda ekranda bazı bilgileri değiştirebilirsiniz.
There's stuff over to the right side because that's tells us speed and stuff like that.
Sağ tarafta bazı şeyler var çünkü önünüzdeki şeyler hızınız ve bunun gibi şeyler yani. Kanunen orada olması gerekiyor.
That has to be there by law. On top of this full widescreen heads-up display, there's also a traditional heads-up display which actually projects things into the main part of the windscreen.
Bu tam geniş ekranlı başüstü ekranın üstünde geleneksel bir başüstü ekran da var. Bu da aslında bilgileri ön camın ana kısmına yansıtıyor. Böylece ön camdan bakıp yolu görebilir ve hızınız gibi bilgileri de okuyabilirsiniz.
So you can look through and see the road and things like the speed and stuff.
Sanki bir uzay gemisindeymişsiniz gibi görünüyor.
It just looks like you're in a spaceship. And to be fair, the information on there is pointless.
Dürüst olmak gerekirse buradaki bilgiler gereksiz ve ben onsuz da gayet iyi yaşayabilirim ama bu özellik arabayı yeni ve farklı hissettiriyor.
I mean, I could completely live without it. <laughs> Just makes this car feel new and different. Then we've got this new entertainment screen here.
Sonra burada yeni bir bilgi eğlence sistemi var. İlginç bir şekli var.
Interesting shape, I quite like it.
Oldukça beğendim.
It's enough being like an iPad.
iPad'den daha iyi olduğunu biliyorsunuz.
It's very responsive.
Çok duyarlı.
Look at that, the graphics are super sharp.
Şuna bakın, grafikler çok net, yani çok hızlı.
It's very fast. Yes, I know that they've got rid of everything is done through here or by voice activation, which can be a bit annoying when you're messing around climate control.
Evet, neredeyse tüm düğmeleri kaldırdıklarını biliyorum. Bu yüzden her şey buradan yapılıyor. Ya da sesle etkinleştirmeyle ki bu iklim kontrolü gibi şeylerle uğraşırken biraz can sıkıcı olabilir ve evet, bu düğmeyi kullanarak hava akışını hareket ettirmeniz gerekiyor.
And yeah, you have to move the air by using the switch. While cool, it's not as easy as like with like a little knob.
Arama yapmak küçük bir düğmeyle olduğu kadar kolay değil.
But it looks cleaner, the design looks cleaner.
Ama daha temiz görünüyor. Tasarım daha temiz görünüyor. Her neyse, eğlence ekranına geri dönelim.
Anyway, back to the entertainment screen. Big improvement over the previous BMW iDrive system.
Önceki BMW i sürüş sistemine göre büyük bir gelişme var. Bir nevi yolunu kaybetmişlerdi, yani çok kafa karıştırıcı olmuştu.
Lost its way. Too confusing.
Bu ise çok daha basit.
This one is much simpler.
Burayı böyle kısa yollar koyabilirsiniz.
You can put various shortcuts on here like this.
Arabaya bindiğinizde ihtiyacınız olan her şey var.
And then when you get in the car, it's got everything you need for your car, sorting out stuff and setting this stuff out in one place.
Arabanızdaki farklı ayarlar ve benzeri şeyler tek bir yerde. Bu yüzden eskisinden çok daha sezgisel ve kullanımı daha hızlı.
So it's much more intuitive and quicker to use than before.
Bunun için çok şükür.
So thank goodness for that.
Ve yapacağınız bir diğer şey de bu asistan sistemlerine girip hız sınırını kapatmak.
And one thing you're going to be going into is this: assistant systems, turn off speed limit warning, off.
Kapalı, kapalı. Evet, hoşça kal.
Goodbye.
Burada yapabileceğiniz başka şeyler de var.
There's other things you can do on here as well. You can your phone wirelessly and Android CarPlay.
Telefonunuzu kablosuz olarak Android Auto'ya, Apple CarPlay'e bağlayabilirsiniz. Genel olarak bu sistem daha büyük bir gelişme gibi görünüyor.
Overall though, the system seems to be improving.
Daha az gelişme olan şey ise şu.
Less of an improvement You have touch-sensitive
Direksiyon simidinde dokunmatik düğmeler var. Tıklama hissi veren fiziksel düğmeleri tercih ederim. Ancak bu düğmeler oldukça net bir dokunsal geri bildirim sunuyor ki diğer üreticilerin direksiyon simidi düğmelerinde bulunan dokunsal geri bildirimden çok daha iyi.
I prefer physical buttons that you feel but these do have feedback, which is quite clear. When especially tactile feedback you get on some of the manufacturers' steering wheel they really do vibrate.
Yani gerçekten titriyorlar. Böylece doğru düğmeyi bastığınızı anlıyorsunuz. Ve bu gerçekten fütüristik gibi görünüyor ve kendisi de gerçekten çok havalı.
You know you're hitting the right thing, and this does look futuristic again itself.
Bir kez daha sanki bir tür uzay gemisi kullandığınızı hayal etmek gibi.
Once again, it's like you'd imagine you'd use to control some kind of spaceship. I like it a lot.
Çok beğendim.
I like it a lot. And thank goodness, quality over more recent BMWs, the indicators stalks are more damp than they are on something like the iX3, which is all a bit coming up now.
Ve neyse ki kalite son BMW modellerine göre iyileştirilmiş. Gösterge kolları örneğin yeni iX2 gibi daha yumuşak ki bu biraz ucuz hissettiriyor ve bu önemli çünkü buna çok dokunuyorsunuz ve pahalı hissettirmesini istiyorsunuz. Yani sonuçta pahalı bir araba.
Don't cheap a car like that.
Bu bir BMW.
And that matters because you touch this a lot and you want it to feel expensive. After all, it is an expensive car. It's a BMW. Speaking of materials, generally really, really nice.
Malzemeler genel olarak gerçekten çok güzel. Aracın üst kısımlarında dokunduğunuz tüm malzemeler gösterge panelindeki bu tür kumaşlar, yani hepsini beğeniyorum.
The materials you touch higher up in the vehicle, this kind of fabric on the dash. I'm liking all of this.
Sadece biraz daha aşağı indiğinizde biraz daha kırılgan pürüzlü plastik gibi hissediliyor ama ucuz hissettirmiyor.
Steering wheel there is a bit lower down and it feels a bit more brittle, scratchy plastic, but it doesn't feel cheap. Seats certainly don't feel cheap.
Koltuklar kesinlikle ucuz hissettirmiyor.
These are actually vegan leather.
Bunlar aslında vegan deri, yani gerçekten çok hoş bir his veriyorlar.
It feels really nice. There is no reason to have leather when this feels this good.
Bu kadar iyi hissettiriyorsa deriye gerek yok. Ve bakın baş desteklerine, yani bakın.
And look at the headrests. Quite nice.
Oldukça hoşlar.
Headrest. They move sort of like up and out.
Baş destekleri hareket ediyor. Yukarı ve dışarı doğru gibi.
That's interesting.
Depolama açısından ilginç yani.
Storage.
Bakın burada biraz depolama alanı var.
See, there's storage under here.
Eski usul 12 voltluk priz.
Old school 12-volt socket still. It is real in a modern car.
Bu modern arabada bile hala tutuyorlar.
You've got your charge selector there, a couple of cup holders, USB-C's there, and wireless charging.
Orada sürüş seçeneğiniz birkaç bardaklık USB'ler ve kablosuz şarj var.
There's a big storage area under here as well.
Burada da büyük bir saklama alanı var.
There like that. And the glove box is quite small.
Ve torpido gözü oldukça küçük. Kapı bölmeleri ise büyük.
Door is big though, so that's nice and practical.
Bu da güzel ve pratik.
One thing I have noticed is this
Dikkatimi çeken bir diğer şey de bu makyaj aynası. Gerçekten oldukça küçük.
really rather small. It isn't small though.
Ama bu küçük değil. Aslında arka aynanın bu kadar büyük olmasına gerek yok.
Rear view mirror. Not really need the main headlight because the back window is quite small.
Çünkü arka cam oldukça küçük.
Oh look, it's got a camera.
Bakın içinde kamera var.
That's because that we have a separate security system.
Bu çünkü yani ona basarsam özel bir güvenlik sistemimiz var. Bu yüzden arabanın etrafındaki tüm kameraları çalıştırıp kayda başlayabilirsiniz.
So all the cameras around the car, you can actually start them recording And it all-round dash cam, and for security reasons, you can actually connect to the car via your phone app, like you can with a Tesla, and have a look around and poking around your vehicle.
Temelde her yönden bir araç kamerası gibi çalışıyor ve güvenlik nedeniyle araca bağlanıp Tesla'da olduğu gibi telefonunuzu açıp etrafınıza bakabilirsiniz. Böylece aracınızı inceleyebiliyorsunuz.
Just look at this, loads of knee room here.
Şuradaki geniş diz mesafesine bakın. Baş mesafesi de gerçekten çok iyi.
Headroom's really good as well. Now, sometimes with electric cars, you can find that because the batteries are underneath the floor, you end up with your knees quite high like that.
Bazen elektrikli arabalarda bataryalar zeminin altında olduğu için burası alçak kalır ve diziniz oldukça yüksekte durur. Ama burası oldukça iyi.
But here it's pretty good. You've got good under thigh support.
Uyluk desteği ön koltuğun altına da uzanabilirsiniz.
So stretch out underneath the seat, so it's very, very comfy, and you can recline the seat backs.
Bu yüzden çok rahat ve arka koltukları yatırabiliyorsunuz.
Also here we have easy access ISOFIX mount points, and as with many other BMWs, well, that's your cup holders there for the armrest, assistant.
Ayrıca bakın burada ISOFIX bağlantılarına kolay erişim var ve diğer BMW'ler gibi kol dayama ve bardak tutucular da var. Oh hayır, bu asistan.
Anyway, you have three-way folding seats.
Her neyse bir şey demedi. Burada 3 yönlü katlanabilir koltuklar var. Burada klima kontrolü var.
Down here we have the climate control.
İşte oldu.
There you go.
2 adet USB var.
We've got two USB-Cs. Got decent sized door bins.
Kapı bölmeleri makul büyüklükte.
We have windows which I'm sure won't go all the way down.
Camlar tamamen aşağı inecek eminim.
It's going to stop about there.
Muhtemelen bu noktada duracaklar. Aa, hayal ettiğimden biraz daha iyi ama yine de en iyisi değil.
Not the best.
Ve biraz tuhaf olan bir şey var.
And one thing that is a bit odd, where you have like these little things where you can like hang stuff off and like a bit of device to hold your phone or iPad, there doesn't seem to be any pockets on the seat backs.
Burada eşyalarınızı asabileceğiniz ve telefonunuzu veya iPad'inizi tutacak bir cihaz takabileceğiniz küçük şeyler varken koltuk arkalarında hiçbir cep yok gibi görünüyor.
You know how I said earlier, unlike other electric cars, you don't feel like your knees are too raised when you sat in the back seat.
Diğer elektrikli arabalardan farklı olarak arka koltukta oturduğunuzda dizlerinizin çok yukarıda olduğunu hissetmediğinizi söylemiştim. Bunun nedenlerinden biri BMW'nin batarya paketiyle yaptığı değişiklik.
Part of the reason is because of what BMW have done with the battery pack.
Aslında bu arabanın yapısal bir parçası.
So it's actually a structural part of the car.
Diğer tarafa bakarsanız arabanın alt kısmını göreceksiniz.
If you look on the other side, that is the actual underside of the car.
Üst tarafa bakarsanız koltuklar için birleştirme noktalarını görüyorsunuz.
And you can look at the top side, and you can see the mounting points for the seats.
Akıllıca.
And what's inside this new battery is pretty clever too.
Ve bu yeni bataryanın içi de oldukça akıllıca.
BMW has moved from these square battery packs to ones, because it allows them to have higher power litre battery, you can have Now, being cylindrical allows them to achieve that without the risk of, say, if something goes wrong with the cell, for it to have thermal runaway and burst into flames.
BMW bu kare şeklindeki pil paketlerinden yeni silindirik olanlara geçmiş. Çünkü bu sayede daha yüksek güç yoğunluğu elde edebiliyorlar. Böylece her litre pil için daha fazla enerji elde edebilirsiniz. Silindirik olmaları hücrede bir sorun çıkma, termal kaçak oluşma ve arabanın alev alma riski olmadan bunu başarmalarını sağlıyor. Kısa devre olma ihtimali çok çok düşük.
And the chances of a short circuit happening are very, very small, but due to safety regulations in lots of different countries, you have to minimize the power output of the battery just in case something like that happens.
Ancak birçok ülkedeki güvenlik düzenlemeleri nedeniyle böyle bir durumun yaşanması ihtimaline karşı pilin güç çıkışını en aza indirmek zorundasınız. Ve piller bu şekilde kare şeklinde olduğunda hepsi birbirine sıkışık durur ve bir sorun olduğunda birbirlerine ısı aktarabilirler.
Whereas when you have them square like this, they're all packed in, they can transmit heat to one another if something goes wrong. Whereas if they're cylindrical, each battery is lots of other batteries, so they can dissipate their heat if something does go wrong much easier without risk of thermal runaway happening.
Oysa silindirik olduklarında her pil diğer birçok pille temas eder. Böylece bir sorun olduğunda ısıyı daha kolay dağıtabilir ve termal kaçak meydana gelmez.
BMW has also increased the electrical voltage from 400 volts, like the i5, to 800 volts, like in a Porsche Taycan.
BMW ayrıca elektrikli voltajını i5'teki 400 volttan Porsche Taycan'daki gibi 800 volta çıkarmış.
This means the iX3 can charge up to 400 kilowatts using DC fast chargers, which is twice as quick as any other electric BMW.
Bu iX3'ün DC hızlı şarj cihazları kullanarak 400 kW'a kadar şarj olabileceği anlamına geliyor. Bu da diğer elektrikli BMW'lerden 2 kat daha hızlı. Artık 450 km menzili sadece 10 dakikada ekleyebilirsiniz.
Now you can add around 230 miles of range in just 10 minutes. But that's not the only clever charging tech you get with the iX3.
Ama iX3 ile elde ettiğiniz tek akıllı şarj teknolojisi bu değil.
There's a wide range of charging adapters you can get with the car, so you can get it to do different things.
Araçla birlikte alabileceğiniz çok çeşitli şarj adaptörleri var. Böylece farklı işler yapabilirsiniz. Araçtan depolamaya adaptörü, buzdolabı gibi büyük ev aletleri arabanızı acil durum bataryasına dönüştürür.
Vehicle to load can power large household appliances such as a fridge. Vehicle to home turns your car into an emergency battery to power your house in a blackout.
Araçtan eve elektrik kesintisinde evinize güç sağlamak için ve araçtan şebekeye talep düşük olduğunda yenilenebilir enerji kaynaklarından gelen fazla elektriği depolayabileceği ve yoğun zamanlarda şebekeye geri gönderebileceği anlamına geliyor.
And vehicle to grid means it can store surplus electricity from renewable energy sources when there's low demand and send it back to the grid at peak times. But how good is the iX3 at storing other things, like luggage?
Peki iX3 bagaj gibi diğer eşyaları depolamada ne kadar iyi?
You can get the car with an automated tailgate.
Otomatik bagaj kapağına sahip bir araç satın alabilirsiniz.
Let's see how good it is.
Ne kadar iyi olduğunu görelim. Tamam, bazen çalışmazlar.
Sometimes they don't work, but will this one first go?
Peki bu ilk seferde çalışacak mı?
Yep.
Tamam, bagaj kapasitesi 520 litre.
Right, boot capacity 520 litres, which is 50 litres less than the X3.
Bu X3'ten 50 litre daha az. Ama düşündüğünüz kadar kötü değil.
But it's not as bad as you might think, and I'll explain why in a moment.
Nedenini birazdan açıklayacağım. Ama önce size bunu göstermek istiyorum.
First though, I want to show you this.
Bunu ve bunu çıkaralım.
Take this out, and this out, and this yank.
Bunu çekeyim. Hadi. Bagaj tabanının altına sığacak mı?
Will it fit underneath the boot floor? I'm not sure it will, but I've been told it should.
Sığacağından emin değilim ama sığması gerektiği söylendi. Gerçekten.
Really? It really does.
Gerçekten oluyor gibi.
Good work, BMW, good work.
İyi iş çıkarmışsın BMW, iyi iş. Tamam, arka koltukları katlayalım.
Right, fold out the rear seats.
Neden bagajda kilit açma düğmesi yok?
Why haven't they got latches in the boot? They haven't.
Yok. Ve orada da yok.
And it's not there either. I've got to do a walk around.
Burayı bir dolaşmam lazım. Bu bir.
There's one. Lock it into place, do the inside.
Burada kilitli. Diğer tarafa deneyeyim.
There we are. As you can see, the rear loader, quite a smooth transition to the front part, but obviously it's not completely flat, but it's fine.
Gördüğünüz gibi yükleme çıkıntısı yok. Ön kısımda oldukça yumuşak bir geçiş var ama tabii ki tamamen düz değil ama bu sorun da değil.
We also have some netting and some tying on.
Ayrıca bazı tutma ve bağlama noktaları da var. 12 voltluk priz nerede?
Where's the 12 volt?
Bir yerlerde olmalı.
Somewhere.
Neredesin?
Where are you? No? No.
Hayır, bulamıyorum.
Find one. Now let's check under the bonnet.
Şimdi kaputun altına bakalım.
There we are.
İşte burada. Ön bagaj var mı?
Is there a front boot? Well, I know full well because I've been briefed.
Evet var çünkü bana bilgi verildi.
Yes, there is. The first on a modern BMW.
İlk modern BMW'de.
Trunk or front boot. This is particularly common in electric vehicles, which don't have a large engine occupying the front space, and also in some rear-engined cars like older Volkswagen Beetles or Porsche 911s.
Oh,
Ha, rekabetten bahsetme. Tamam, teşekkürler Gemini.
thank you, Gemini.
Neden böyle bir şey söylediğini bilmiyorum ama söyledi.
I don't know why that was chosen, but it did. But BMW haven't in the past, apart from the i3 ages ago, had a front boot.
Ama BMW'ler geçmişte böyle değildi. Sanırım i3'te yıllar önce ön bagaj vardı ama burada 58 litre alan var.
But here we are with 58 litres of space. So when you add that to the boot capacity, the total trunk space on the iX3 is ever so slightly more than the X3.
Bunu bagaj kapasitesine eklediğinizde iX3'ün toplam bagaj alanı X3'ten biraz daha fazla oluyor.
The question is, them sat there.
Soru şu, onlar oradayken burada oturmalı mı? Ne dersin Lewis? Evet. Yapamam. Çok utanç verici.
Cringe. I'm like a cat in an open box.
Açık bir kutudaki kedi gibiyim. Bu ekstra meyve alanı iX3'ün akıllı yeni elektrik sistemi sayesinde mümkün oldu.
Some of this extra fruit space is made possible by the iX3's clever new electrical system.
Bir sürü ayrı kontrol modülü yerine tüm arabanın bilgisayarlarını 4 süper beyin altında topluyor.
Rather than loads of separate control modules, it groups all the car's computers into four super brains.
Biri eğlence, biri iklim kontrolü, biri otonom sürüş teknolojisi ve biri de stabilite kontrolü ve sürüş dinamikleri için.
There's one for the entertainment, one for the climate control, one for the autonomous driving tech, and one for the stability control and driving dynamics. That last one is actually called the Heart of Joy, and it can process information 10 times quicker than today's cars.
Sonuncusu aslında Heart of Joy olarak adlandırılıyor ve bugünün otomobillerinden 10 kat daha hızlı bilgi işleyebiliyor. Bu sayede iX3'ün sürüşünü gerçek bir BMW gibi hissettirdiğini iddia ediyorlar.
They claim to make the iX3 feel like a proper BMW to drive. Now, I'll be the judge of that when I get to test the car, but this software isn't the only reason why this car can feel more exciting to drive than your average electric SUV.
Arabayı test ettiğimde bunu kendim değerlendireceğim. Ancak bu yazılım bu arabanın ortalama bir elektrikli SUV'den daha heyecan verici bir sürüş hissi vermesi için tek neden değil.
The iX3 can
iX3 50 her bir aks üzerinde birer tane olmak üzere iki elektrik motoruna sahip.
one on each axle. BMW, you can guess which one goes on each axle.
Hangisinin hangi aksa takıldığını tahmin edebilir misiniz? Evet, arka aksa takılan motor.
Yes, that's it's got to have a sporty drive.
Çünkü sportif bir sürüş hissi vermesi gerekiyor.
So yeah, you get more power, got the motor on the back, the motor on the front.
Evet, daha fazla güç ve daha pahalı motor arkada. Ön tarafta ise destek sağlamak için bir motor var.
There's support, but you can do this when it's not being used, it's completely decoupled, so there's no drain and doesn't cause any drags and increase efficiency.
Ancak bu motor kullanılmadığında tamamen ayrılabilir. Böylece güç tüketimi olmaz ve herhangi bir sorun yaratmaz. Bu da verimliliği arttırıyor.
In fact, these latest motors more efficient than previous generation motors, yet they cost less.
Aslında bu en yeni motorlar önceki nesil motorlardan %40 daha verimli ancak maliyeti %20 daha düşük. Bu bir kazan kazan durumu. Güç çıkışı açısından iki sistemde toplamda 470 beygir gücü ve 645 Nm tork elde edersiniz.
In terms of power output, you have 470 horsepower and 645 newton meters of torque combined from the two systems. That's over 70 horsepower and 65 more newton meters than you get in the X3 M50.
Bu X3 M50'de elde ettiğinizden 70 beygir gücü ve 65 Nm daha fazla. Eski X3M'de bulunan 510 beygir gücüne yakın bir değer.
It's close to the 510 horsepower got in the old X3M.
Ne yazık ki BMW hızlanma veya azami hız değerlerini henüz onaylamadı.
Unfortunately, BMW hasn't confirmed any top speed numbers, but it has said the new iX3 will cost just under £59,000.
Ancak yeni iX3'ün fiyatının 59.000 pound'un biraz altında olacağını açıkladı.
That's about £12,000 less than the new X3 M50, and it's almost £30,000 less than the old X3M.
Bu yeni X3M 50'den yaklaşık 12 pound daha az. Ve eski X3M'den neredeyse 30.000 pound daha az.
And part of this cost saving is due to BMW's use of slightly unusual materials.
Bu maliyet tasarrufunun bir kısmı BMW'nin oldukça sıra dışı malzemeler kullanmasından kaynaklanıyor.
The wheels are made from 70% recycled aluminium.
Jantlar %70 geri dönüştürülmüş alüminyumdan yapılmış.
The front boot cover is made from 30% reclaimed maritime plastic.
Ön bagaj kapağı %30 geri kazanılmış denizcilik plastikten yapılmış. Koltuk kılıfları geri dönüştürülmüş plastik şişelerden yapılmış.
The seat covers are made from recycled plastic bottles. Apparently, the new iX3 is 42% lower in terms of CO2 for its supply chain.
Görünüşe göre iX3 tedarik zinciri açısından karbondioksit emisyonu %42 daha düşük. Bu oldukça büyük bir düşüş.
It's quite a big drop. However, as with all modern BMWs, there are plenty of optional upgrades available.
Ancak tüm modern BMW'lerde olduğu gibi birçok hisseye bağlı yükseltme seçeneği mevcut.
You'll be able to get the iX3 with this new MC.
iX3'ü bu yeni MC ile alabileceksiniz. Durun bir deneyeyim.
Try it out. It's very nice.
Çok güzel. Ayrıca tekerlekleri var.
Also, it's on wheels, so you on it.
Yani biri sizi içinde itebilir.
I'd like this at home.
Bunu evde istiyorum.
In fact, this is how I'm going to get around from now on.
Aslında bundan sonra böyle dolaşacağım.
Can we go that way, please?
Şu tarafa gidebilir miyiz lütfen?
Because I need to finish verdict.
Çünkü kararımı vermem gerekiyor. Teşekkürler.
And that's basically all you need to know for now on the new BMW iX3.
Şimdilik yeni BMW iX3 hakkında bilmeniz gerekenler bunlar.
My first impressions, I like the design of the front, I like the rear.
İlk izlenimlerim, ön tasarımını beğendim. Arka kısmını da beğendim.
I'm not really sold on the side profile.
Yan profilini tam olarak beğenmedim.
It's a bit disappointing compared to the actual concept, slightly, I guess.
Asıl konsepte kıyasla biraz hayal kırıklığı yarattı. İçini ise çok sevdim yani.
Love the inside. It's like, wow, all the tech in there is great as well.
Muah. İçindeki tüm teknoloji de harika.
It'll be really interesting to see what is the real world range for this car, how close can it get to those claimed figures.
Bu arabanın gerçek dünya menzilinin ne kadar olduğunu görmek gerçekten ilginç olabilir. İddia edilen rakamlara ne kadar yaklaşabilir?
We're going to find out, and I want to try the Heart of Joy, the driving dynamics on this car, because it's supposed to be really, really special.
Bunu öğreneceğiz ve bu arabanın Heart of Joy sürüş dinamiklerini denemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok özel olması gerekiyor.
So to make sure you don't miss out on that, subscribe to this channel.
Bunu kaçırmamak için bu kanala abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.
Thanks for watching, and I'll see you next time.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere.